Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Alper'le Utku var.
Merhabalar.
Şu veletleri sustur Batu ya.
Kimler lan?
Arkada veletler çıktı.
Beyler giriş yapmaktan ciğerim soldu bugün.
Yo, ciğerin var mıydı?
Ya çocuk.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Vallahi boğazım acıyor ya.
Ha düzel.
Artık. Alper ben bizim rotaya gidiyorum.
Tıklamalarım işlemezse anasını sikerim bak. Şu an gerçekten çok sinirlendim.
Alper küfretme.
Bak alamıyorum chest'i ya. Ama hepsini aldım.
Ben kesin öleceğim gibime geliyor ama.
Kanka ben bizim rotaya gitmedim ya, çok pardon.
Nereye gittin?
Stadyumun üstüne çıkılıyor ya, oraya gittim ben.
Bence ben sıçtım. Öleceğim oğlum, kesin öleceğim.
Utku arkandayım.
Öldüm. Ben de...
Oraya da gitmemişim ben. Stadyuma da gitmemişim.
Nerede burada chest vardı lan?
Burada chest yok mu ya?
Kanka ortada buluşalım mı?
Aa, burada. Epic. Ama oğlum bizim daha kılıcımız yok. Ama iki tane şeyim var kanka, ayrım.
Benim bir tane diamond, bir tane iron'um.
Aa kanka bana halen kılıç çıkmadı. Bence kaçalım.
Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Biz o Ferrari'lerin olduğu yer var ya, oradayız.
Gel.
Kanka ortaya doğru.
Şu an ortaya doğru geliyoruz.
Tam ortadayım ben.
Tam geliyoruz.
Kılıcın var mı?
Var.
20 FPS'le oyun oynuyorum, öleceğim.
Ah!
Bunda chest var mıydı lan?
Bilmiyorum.
Aynen vardı.
Abi geleceğiniz mi ortaya?
Benim iki tane iron'um oldu.
Evet. Benim de iki tane ayrımım var ama Steam. Aa, bir tane.
Alper geliyor Alper.
Gel.
Ya abi jitter yapıyorum, bir sike yaramıyor ki ya.
Geldim. Apo.
Şuna bak ya, yarım saattir duruyoruz.
Kanka neredesin?
Ortadayım.
Ben geldim, ortada yoksun.
Ben de ortadayım.
Ben gel.
Aynen. Utku stick versene.
Steam yok.
Alper stick var mı?
Aa.
Abi stick yok ya. Hadi yürüyün.
Batu'ya versen oğlum. Aa adam.
Nerede?
Hani lan? Hadi gelin.
Batu al.
Kılıcım yok ki benim.
Ya siktir git lan sen. Sen git ya.
Abi valla korkuyorum ben şu anda ben bu adam.
Abi bu şey olan mı adam mı?
Aha.
Bu ebemizi siker bu, ben sana söyleyeyim.
Hacı tahta kılıcı var bence. Adam gibi oynarsak alırız.
Alaman oğlum, bu adam çok iyi oynuyor.
Aga bir tane kılıcım olsa alırız da belki.
Benim de kılıcım yok, enteresan olan.
Aman aman ölmeyin bak. Kaçın kanka.
Tamam bırak gidiyor adam.
Tamam zorlamayın ya. Tamam benim baltam var. Ha oğlum bulaşma bulaşma.
Senin ananı sikerim kime laf ya.
Oğlum bulaşma diyor.
Ama ananı sikeyim.
Ya Alper. Abi videoyu boka götüreceksiniz ama siz yani.
Oha o ne lan?
Tamam geri dönün, geri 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 geri.
Bu çocuğu senin ananı sikerim.
Alper.
Oğlum adama bir şey deme Allah'ın için. Sal diyor. <laughs> Ay çocuk.
Senin ananı sikerim, bana laf yapma orada.
<laughs>
O çocuğu. Vurdum anasını siktim onu. Oha çocuk da oraya uçtu lan.
Bir kere vurdum.
Adam geliyor, yukarıdan adam geliyor Utku.
Gel gel dal şuna.
Vurdum. Ben dalıyorum vallahi.
Dalın lan.
Yok yok. <laughs>
Anasını siktim. An uçurdu beni.
Çektim.
<laughs> Helal be.
Lan bir kalp. Allah belamı yemek verin ne olur.
GG yazdım lan inadına.
Gel Alper abi.
<laughs> Bize sırf bize noob dedi diye GG yazdım.
Al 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 al.
Allah.
Gerçi
Oğlum yemek at ya.
Kanka direkt böyle reset.
al Alper al.
Adam gelmiyor, adam geliyor, adam geliyor.
Direkt reset. Alın alın şunu.
Al kılıç ver kılıç.
Attım. Nerede adam?
Adam geliyor lan, Mehmet geliyor.
Yakacak yakacak.
Aha bak bir tane daha var.
Arkada leather set var.
Amına kodum beni mi vurdun vura vura?
Kanka bana boost at.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Utku vurdu sana vallahi.
Vurdum bir kere.
Utku vurma beni.
Utku ok atıyorum. Ananı satayım ya.
Kanka kaç.
Utku ok atıyorum yandı.
Hayır lan Utku'ya ok atıyordum mal. Abi ben taş kılıç maş kılıç yok mu ya?
Oo! Arkadaki leather setle acaba hack mi?
Ya oğlum Utku oku bırak. Ya mal Mehmet hayır
Oğlum adam bizim.
Alper keseriz biz keseriz.
lan ya.
Gençler konudan bahsedeceğim biraz ilerlesin oyun ya. Sonra 4 kişi kala ölüyoruz biz.
Sikerim okunu ya.
Adam geliyor Alper. Ya tamam gelmemiş, yürü devam. Utku kestin mi?
Dur şunu team alayım da.
Taş kılıç buldum.
Şunu keseyim.
Adama dalarken chest al Batu.
Bence girelim.
Bence Utku gel.
Ya neredesiniz? Neredesiniz?
Sen neredesin ya?
Neredesiniz? Ben bilmiyorum.
İyi tamam bırak o adamı, bırak Alper.
Düz gel o yoldan ya.
Biliyorum.
Ama Just'ta ilk ben bir koydum var ya, rekt rekt rekt.
Aynen kanka bak sen sonra benim önüme geç. Adam ortada demir set var. İkili team hem de.
Geliyorum geliyorum Batu Batu orta.
Bekleyin bekle bekle bekle. Alper bekleyin.
Neredesiniz ya?
Geliyoruz, ortadayız.
Şu sen misin? Ha tamam sen misin?
Bekleyin ben de geliyorum.
Demiri olan.
Alper adam arkadan geliyor.
Bırak.
Demiri olan demiri.
Gel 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 ölme.
Ölmem de.
Ya demiri olan.
Abi girsene.
Bana niye bu adam lagda kalmış, ben de altına yakayım dedim. Ya sikeceğim ha! Ne alıyorsun hepsini?
<laughs> Alper al olta sana, Alper al.
Aga demiri olan.
Olta var.
Ya demiri olan.
Beyler yay verin.
Utku kafalı şey bot at, botluk at diyecek.
Yok ki.
Lan adamda bot vardı, yalan konuşma.
Vallahi bana gelmedi.
Bende var Alper gel.
Hadi gidelim. Abi.
Beyler.
Abi demiri olan diyorum ya.
Bende iki tane diamond var, al. Stick verin bana.
Al at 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 at.
Bana stick verin.
Vallahi yok.
Bana stick verin. Al sana iki tane iron. Oha! Adamlar kapışıyor, gelin.
Bu abi git gelin diyorsun, duruyorsun anasını satayım.
Abi envanterim düzenli.
Ben bir demir kılıcımı yapabilir miyim?
Hayır yapaman, adama dalıyor. Aa ikili team, bununla team olak biz. Dörtlü team olak, ikili team anca alırız çünkü.
Ben yapıyorum.
Utku öleceğim bak.
Ben kovdum. Ben koruyorum, mutlu yap.
Yaptım.
Hacı bana yay versenize ya.
Al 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 al. Lan stick attım.
Beni de koruyun.
Koruyorum.
Ben adamlara dalıyorum, siz daha birbirinizi koruyorsunuz.
Kanka dur kanka. Adam geliyor. Demir set. Bak ben bunun hack olduğundan şüpheleniyorum.
Ya bana dalıyor, senin götünü kurtaran benim ama ölüyorsun.
Utku geri dön. Alper neredesin?
Gelin abi şuraya ya. Utku
Ben şu
Hayır tamam.
dönseniz arkanızı.
adamı keseceğim.
Geldim. Nerede?
Adamlar team oldu amına koyayım işte.
Nerede dur.
Ya amına koduğum beni vurdu. Ben babanı yakar sana ya. Ne oluyor ki abi, ben hiçbir şey anlamadım. Batu dur.
Abi 4 kalbim gitti ya.
Adam makrodaysa ben neyim?
Dur ben birini kes. Oğlum şuna bir kez daha. Ya okum bitti ya. Abi yukarıda kapışıyoruz, en az bir kalbi var lütfen.
Hacı biz adam kovalıyoruz ya.
Batu ne?
Gençler oğlum. Bak adamı size doğru getiriyorum. Ya yürü git.
Tamam gel.
Oğlum şunu bak, en az bir kalbi var.
Abi keşke gitmeseydi.
En fazla. Al bakalım.
Ya amına koyayım vur. Lan bırak ya abi. Ya üf.
Tamam al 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 al.
Kılıcı ver abi, kılıcım bok gibi.
Alın al. İki tane demir attım.
Kılıç lazım armorla.
Al al, iron kılıç attım.
Al attım.
Heh.
İki tane demir attım oğlum ben oraya.
Fazladan don var mı? Bir şey var mı fazladan?
Oo, teamler geliyor.
Kim geliyor Batu?
Hani bana o yay niye vermiyorsunuz ya?
Oha, oğlum yardım edin lan.
Ben buna tek mi gidiyorum?
Oo, bu beni keser. Oğlum alın daha onu.
Öl artık ana. Dur dur bir yerinde. O kadar olta attım ya.
Ama ben bunu ölürüm. Hadi hadi gel.
Aga neredesin ya Utku?
Ben arkadayım. Adam.
Geliyorum.
Bak senin o küçük mantığına.
Beni niye tek bıraktın Batu?
Alper.
Oğlum şuna okla! Okla Allah için.
Utku ölecek.
Kanka adam full iron.
Ya
Ya ölüyorum.
Hacı Utku ölecek.
öldürdüm oğlum, öldüm öldüm öldüm. Hadi hayırlısı.
Utku geldim Utku.
Abi bir kalbim var ya.
Bir kalbim var. Hadi hayırlısı.
Hacı ne yapalım, Utku da ölecek.
Alır onu alırsın onu bak. Çok vurdum kanka. Yapmasa kesin alıyordum.
Hacker dedi sana.
Hey, kim?
Sana dedi.
Kanka ne taraftasınız, geleyim.
Hacı arkadayız işte.
Hani o şey demir set kesmiştik ya, oradayız.
Arka dediğin yer nere anasını?
Yakalayamadım adamı ya.
Abi adam ok atıyor ya.
Böyle şu video çıksın artık hadi.
Chestler yenilenecek.
Ya abi çıkın oradan, ben geldim işte bak.
Neredesin? Ben ortadayım.
Bak. Ay
Abi adam var ya, adam var. Gelseniz.
Geldim.
Yemek at, yemek.
geldim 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 geldim.
Golden apple falan at, çok az kalbim var. Abi yemek atsana, canım da olmuyor.
Al al.
Al işte öldüm amına koyayım ya.
Ben senin önündeyim. Kaç.
Golden apple yok mu? Bir kalbim var, bir buçuk kalbim.
Kestim.
Helal be.
Bu armor at ya, armor at please ya.
Ya geç geç mal, demir set var ya şurada.
Abi onu öldürün.
Geç ah demir set.
Tamam ben alırım, ben alırım.
Al al, iron kılıç da attım arkana.
Var var.
Batu ölme ölme lütfen.
Kanka gapple var mı?
Yapı yok be kanka. Al sana bak.
Adam geri döndü ya.
Alper ortaya koş.
Ya gelin ortaya ya.
Abi 3 kişi oynanıyormuş aslında MCSG'de ha.
Aynen zevkli oluyor la.
Ne zevklisi oğlum, karşına üçlü team gelse.
Yok yok, bana göre şu an zevkli oluyor.
Ben şu an sırf video için böyle oynuyorum.
Batu sana bugün bir video depolayak da kanka.
Ben
Video depolasak da ben sadece hafta sonu atabilirim.
niye?
Hafta içi giremiyorum.
E oğlum aç bilgisayarı video at. Geç mi? Benim mouse'um cidden.
Oha oha.
Utku neredesin sen ya?
Gelin buradayım bak, iki tane adam var.
Alper Iron kılıcın var değil mi sen?
Oğlum gelsenize.
Neredesin ki kanka, biz chestleri bekliyorduk ortada. Ama bir dakika var mı?
Bak ben ortanın yakınındayım, gördünüz mü?
Tamam gördüm. Kanka diamond var mı? Diamond kılıç yapabilecek.
Var.
Yani.
Hadi aldık o adamı, tamam.
Alper. Aman Alper.
Kanka vallahi vurulmuyor ki bende. Gördüm bak dün.
Zil çaldı ya.
Daha demin gösterdim kanka, gördün değil mi? Saymıyor vuruşlarımı. Şu an öküz gibi vuruyorum, hiçbirini saymıyor bak.
Vurdum vurdum. Alırsın kanka.
Ben de vurdum.
Holy shit!
Helal be. Evet.
Kanka ben 2-3 kere vurdum ona çok rahat.
Öldürdüm lan, öldürdüm.
Beyler zil çaldı hadi ya. Utku kill çeksen hacı. Direkt deathmatch başlasın ne olur.
Yapmam ben öyle bir şey.
Kanka sen git dili aç gel, biz koruruz seni.
Ya hacı hadi.
Adam var ya, ben öldüreceğim onu, bekleyin tamam.
Hayır abi.
Tamam tamam.
Hadi.
O zaman biraz bekle öyle öldür.
Alper geliyorum. Geldim Alper.
Tamam öldürdüm ben onu ya.
Ya. Tam da zamanında var ya. Aga üçümüz kaldı.
Kanka ben diamond'ınız var.
Alper gel, Alper gel vs atacağız.
Bir tane diamond. Oğlum 3 kişi kaldı zaten.
İşte gel ikimiz vs atacağız.
Kanka diamond'ınız var mı?
Al, al.
Benim mouse'um basmıyor, dur.
Yok benim diamond. Hacı video için salın la.
Zaten biz Alper'le kapışacağız, sonra kim kazanırsa o kill çekecek. Tamam mı?
Ne?
Hadi kapışın çabuk.
Tamam abi dur ya.
Abi video giriyor.
Sen go mu?
Yok yok, neyse go.
Tamam.
Bilmiyorum.
Abi dur. Deathmatch'te başla kanka. Cidden ben onu vuramam.
Kanka ya çocuğa video giriyor var ya.
Aynen bence de hadi Alper.
Kaç kalbim var lan?
Yok.
Yalnız sen bana orada makro mu bastın?
Vallahi basmadım kanka. Yemin ederim basmadım. Zaten mouse'um tıklayamıyorum.
Hadi ya. Gençler bugünkü konumuzda zaten söyledim. Bugün üçlü teamle girmemizin sebebi MCSG'nin bok olması. Ben niye yanıyorum lan?
Hadi görüşürüz kardeşim.
Eyvallah beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça